Değerli takipçilerim merhabalar, herkese iyi seyirler diliyorum. Bölgesel Amatörlük 4. grupta mücadele eden Kırşehir Yetişen Yıldızlar Kulübü'nü yakından tanımaya devam ediyoruz. Kırşehir Yetişen Yıldızlar Spor Kulübü'nü onunla alakalı 20 Ekim tarihinde yapmış olduğumuz bir video vardı. Bu videoda Kırşehir Yetişen Yıldızlar Kulübü'nü sizlere anlatmaya çalıştık ve bu da Kırşehir Yetişen Yıldızlar'la alakalı ikinci çekeceğimiz video olacak. Ligin ilk haftasında Çarşamba'dan 3-0'lık mağlubiyetle ayrıldı Kırşehir Yetişenler takımı ve ligin ikinci haftasında deplasmanda Merzifon karşısında 3-0'lık galibiyet aldı. Bu maçta Ali Yılmaz Ülker 2007 doğumlu 2 gol atmıştı ve Mert Kurt 2003 doğumlu gol atmıştı. Ligin 3. haftasına geldiğimiz zaman Eflani ile karşılaştılar ve 90+7'de Kerim Dağcı 2007 doğumlu, Almanya doğumlu, geçtiğimiz sezonu Kırşehir Spor'da U17 Gelişim Ligi'nde geçiren Kerim Dağcı'nın attığı golle sahadan 1 puanla ayrıldı. İkinci hafta üst üste kendi sahasında oynadı ve Yeniçağ ile karşılaştı ve bu karşılaşmada Metin Can Purtul 2 tane gol attı 70 ve 80. dakikada. Bu karşılaşmada ayrıca gol atan Metin Can Purtul'un geçtiğimiz sezon futbol oynamadığını sizlere söylemek istiyorum. 5. haftada Bartınspor'la karşılaşan Kırşehir Yetişen Yıldızlar yine 90+3'te Buğra'nın attığı golle, 2004 doğumlu Buğra'nın attığı golle sahadan 1 puanı kurtardı ve puan almaya devam etti. Geçtiğimiz hafta Çaycuma ile karşılaştı. Çaycuma karşılaşması kafa kafaya bir maç oldu. İlk kez canlı canlı seyretme fırsatım oldu benim. Çaycuma Spor Levent abinin yapmış olduğu yayında ve bu karşılaşmadan da orta saha mücadelesi oldu. Pozisyona girdiler, pozisyon verdiler. Hareketli bir maçtı. Hakem hatalarının çok fazla olduğu bir karşılaşmaydı ve bu karşılaşmadan 1-0'lık mağlubiyetle ayrılıp ligde 6. sırada kendilerine yer buldular 8 puanda. Bundan yaklaşık 1,5 ay önce Kırşehir Yetişenler Yıldızlar Kulübü'ne deselerdi ki birçok futbol otoritesine göre işte 6 maçta 8 puan alıp ligin 6.sı olsanız deseniz hiç oynamayalım, hemen biz kabul ediyoruz derdi Kırşehir Yetişen Yıldızlar ve gerçekten güzel bir süreç geçirdiler. Şu anda sosyal medyada birçok sayfada, kanalda, şurada, burada Kırşehir Yetişen Yıldızlar'ın başarısı konuşuluyor. Önemli bir başarı bence. Tecrübeli bir futbolcuların da olduğu, işte Mevlüt gibi, Ömer gibi, Ertuğrul gibi, Hacı gibi çok sayıda oyuncu var. Tecrübeli oyuncu. Oyuncular, iç transferde oyuncu var. Kırşehir Amatör Ligi'nden futbolcular var. Bölgedeki oyunculardan güzel bir harman yapılmış. İyi bir takım bence. Üstüne koyuyor. Sezon öncesinde bu şansı verir miydiniz derseniz ben çok derdim. Hala hani ligin bu seneki hedeflerinin ligde kalmak olması gerektiğini düşünüyorum. İlk 5 çok çok zor bir ihtimal ama şu anda bir peri masalı olur mu? Vallahi olursa şaşırmam.
Ama ben şanslarının çok zor olduğunu düşünüyorum. Bu hafta Çankırı ile karşılaşıyorlar. Çankırı karşısındaki de işleri de çok zor. Maçın tabii ki favorisi Çankırı ama Kırşehir gider oradan bir puanlar alır. Şaşırır mıyım? Çok şaşırırım. Doğru dürüst olmak istiyorum. Ama özellikle kendi sahalarındaki futbol çok iyi. Aldıkları skorlar da zaten bunu gösteriyor. Bakalım Pazar günü oynanacak Çankırı Futbol Kulübü Kırşehir Yetişen Yıldızlar karşılaşmasının sonucu ne olacak? İzlediğiniz için teşekkür ederim. 20 Ekim'de yine bir video çekmiştik Kırşehir Yetişen Yıldızlar'la. O videoya ilaveten bir video oldu bu. Hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.